Selam arkadaşlar. Vera hocamızı antrenmanda yakaladım. Tam one arm dumbbell rowing hareketini yaparken, bu hareketi yaparken ben de hareketin yapılışı konusunda, tekniği konusunda size bilgi vermek istedim. Hem o yapsın, ben de o yaparken bu harekette yapılan hatalar neler, neleri doğru şekilde yapmalıyız, işte duruşumuz nasıl olmalı, işte ağırlığı hangi kolumuzda tutmalıyız, sırtımızın pozisyonu ne olmalı gibi teknik konularda doğru bilgiler vermeye çalışalım. Şimdi hareketin formunu bir görelim. Sen bize göster Vera.
Evet, en önemli zaten bastığın ayağının sabit olmalı. Ne burada, ne arkanda, ne önde.
Evet.
En güzel çekiliş burada.
Okey. Tamam, birinci nokta bu.
Evet.
Şimdi şuna da dikkat edelim. Hangi kolumuzla çalışacaksak o ayağımız yerde.
Evet.
Değil mi?
Tabii ki en önemli o zaten yani.
Evet. Evet.
Ve ayağın çok sabit olmalı yani.
Bir de kaç tane destek noktamız var? Dikkat edin. 1, 2 ve 3 tane destek noktamız var. Buna da dikkat ediyoruz.
Evet.
Kolumuz çok önde durmamalı. Bazen çok öne koyuyorlar. Görelim istersen bir öne koy.
Omuz hizası. Şu yanlış.
Yani çok çok öne koymuyoruz. Tam omuzun altında.
Tam omuz hizasında olmalı. Hep çünkü destek üç tarafta alınıyor yani.
Okey. Dizimiz de yine yani ne çok önde ne çok arkada olmalı.
Tabii. Evet.
Bir şeye dikkat edelim.
Ya üçgenlik yani.
Bir şeye dikkat edin. Dumbbell da tam yere iz düşüm olarak aşağıya bakacak şekilde. Bazı kişiler bunu önde tutuyorlar.
Şu tarafta. Evet. <laughs> Bu çok biraz saçma.
Bu dumbbell'la çalışırken, serbest ağırlıkla çalışırken çok doğru bir şey değil. Gereksiz yere bu omuz kapsülünü zorlarız. Ağırlığı tam aşağıdan çekmeliyiz. Neden? Yer çekimi kuvvetine karşı direnci göstermeliyiz.
Tabii. Aslında şu pozisyonda olması gerekiyor yani.
O zaman okey. Başlangıç pozisyonu bu o zaman.
Evet.
Sırtımızı nasıl tutacağız? Tam düz bir şekilde kilitliyoruz bakın.
Tam, tabii ki tam düz bir şekilde, ne böyle, ne yuvarlayarak, ne şu şekilde.
Evet. Aynen.
Boyunda da çok dikkat etmeli yani. Ne kaldırıyoruz çünkü aynaya bakmak kendini istiyoruz aslında ama bakılmamalıyız.
Okey. Tamam, o zaman hareketi görelim.
Evet.
Çok iyi. Evet, tam aşağıdan yukarıya, dirseğin çıktığı yere kadar.
Evet, en önemli zaten böyle yapılmamalıyız.
Evet.
Bu da çok yanlış bir hareket. Elini burada kilitlenmesi lazım.
Okey, ağırlığı tam aşağı bırakarak sırtımız düz bir şekilde hareketi gerçekleştiriyoruz. Değişelim bir de. Diğer tarafı da görelim.
Diğer taraftan da zaten izleri burada kalıyor. <laughs> Tekrar destek alıyoruz.
Okey. Sırtımız düz bir şekilde. Destek noktalarını ayarladık. Ağırlığı en alttan aşağıya doğru çekiyoruz.
Evet.
Hareketin ismi neydi? One arm dumbbell rowing. Nereye çalıştırıyor? Özellikle koltuk altı dediğimiz kanat halk arasındaki tabirle latissimus dorsi kası öncelikli sırt kaslarımızı çalıştıran güzel bir hareket. Antrenman programlarınızda sırt çalışırken Bu hareketi kullanabilirsiniz. O zaman teşekkürler Vera.
Teşekkürler size de.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz.
<laughs>